İyi ki varsınız. Abla, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. İyi ki analarımız var, bacılarımız var. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim.
Sultangazi Belediyesi'ni kadınların belediyesi yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bunu gerçekleştireceğiz abla. Günümüz kutlu olsun anneciğim. İyi ki varsın. Allah eksikliğinizi vermesin.
Siz de varsınız. Hayırlı olsun bakalım.
Abla, Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Ay, benim bir tane engelli kardeşim var,
Lütfen hep olun, verin. Bir tane daha. Evet, evet.
Evet.
İyi ki varsınız. Hep olun.
Ay, çok
Sizler birlikte daha güzel. Tamam. Kendinize dikkat edin.
Çok sağ olun.
Sultangazi'de kadınların belediyesini kuracağız.
Tamam.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Allah eksikliğinizi vermesin. Hep olun. Allah Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Çok güzelsin. İyi ki varsın. Hep olun. Tamam. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Hep olun. Hep birlikte yönetelim süreci, olur mu? Allah Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Evet. Yalnız Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun, olur mu? Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan adayıyım ben. Anne, Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Sen iyi ki varsın. Sen hep ol. Hep başımızda ol. Analarımız, bacılarımız olsun hep başımızda. Çok güzelsin annem benim. Allah Kadınlar Günü kutlu olsun. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayıyım ben. Siz olmasanız hiçbir özelliğimiz yok. Biz eksiyiz, kusurluyuz. İyi ki kadınlar var. 31 Mart'ta Sultangazi Belediyesi'ni kadınların belediyesi yapacağız. Kolay gelsin. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. İyi ki emeğinizle varsınız, iyi ki alın terinizle varsınız. Her zaman olun. Allah eksikliğinizi vermesin.
Teşekkür ederim abi.
Tamam, sağ olun. Sen de Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Allah eksikliğinizi vermesin. Hep olun. Biz eşitiz. Siz olmazsanız biz eksiyiz.